Şimdi gençler, dinamik konusunda e, o kısım sınıflar arasında bir farklılık olduğu için e, ondan ziyade sonraki konu olan iş güç enerjiyle devam etmeyi uygun buldum. Böylece sekiz sayfalık bir notla e, iş güç enerjiyi işlemiş olacağız. Takip ettiğim zaman sizin sorularınız olacaksa, anlayamadığınız noktalar varsa, mümkünse E B A'yı takip ederek oradan sorularınızı, anlamadığınız noktaları tekrar beni de yönlendirmek için e, gönderebilirsiniz. Şimdi iş, güç, enerji, kuvvet hareket ünitesinin doğrusal hareket, Newton hareket kanunları ve iş güç enerji üçlüsünün üçüncü konusu. Burada temel olay belki ortaokuldan da hatırlarsanız iş kavramı, fiziksel iş mantığı var. Ee, öncelikle bir kuvvetin fiziksel olarak iş yapabilmesi için hangi şartları sağlamış olması lazım, ona bir dikkat edelim. Hareket doğrultusunda cisme kuvvet etki ederse, yani kuvvet ile yer değiştirmenin birbirine paralel olması lazım. Bu durumda kuvvet fiziksel olarak iş yapmış demektir. Kuvvet uyguladığınız cisim delta x kadar yer değiştirirse, F cisme etki eden kuvvet hareket doğrultusunda olduğuna dikkat edin. Delta x yer değiştirme olmak üzere. Teta'da belki bu kavrama yabancılık çekersek de çok sorun yaşamayacağız. İfade ederim şimdi onu. Teta'da kuvvet ile yer değiştirme arasındaki açıyı. Örnek aynı doğrultudaysa kuvvet yer değiştirme ile e, bu durumda ya paralel aynı yönlü olduğu için teta açısını sıfır almış oluyoruz. Ya da kuvvet ile yer değiştirme zıt yönlü ise ara açıyı yüz seksen derece almış oluyoruz. Sırası geldikçe o açıların hangi sayısal karşılığa denk geldiğini de ifade etmiş olacağım. Şimdi burada yukarıdaki şekil için kuvvet kavramını yazıyorum. Öncelikle kuvvet bir vektörel büyüklük, ona dikkat edersiniz. Çarpı delta x yer değiştirme bir vektörel büyüklük, ona dikkat ederiz. Çarpı kosinüs teta. İşte burada yer değiştirme birim olarak uluslararası birimi kullandığımız için metre, kuvvet temel birimi Newton. Dolayısıyla işin uluslararası birime göre birimi Newton metre. Teta açısına gelince gençler, burada mesela kuvvet ile yer değiştirme aynı yönlü ise, ki yukarıdaki şekilde öyle, bu durumda biz teta açısını sıfır alacağımız için kosinüs teta'yı da doğal olarak bir alırız. Bu karşılıklar günlük matematiksel ya da işte İlerleyen durumlarda alışacağımız karşılıklar olacak. Bu açıyı da dikkate alan birkaç tane özel durum ifade etmek istiyorum. Bunlardan birincisi V eşittir kuvvet delta x kadar yer değiştirmeye neden oluyor. Bu durumda kuvvet F olmak üzere vektörel. Yer değiştirme delta x vektörel. Bunu tekrar hatırlatıyorum. İki vektörelin çarpımı skalerdir. Dolayısıyla iş veya enerji sonra kullanacağımız kavram skaler, yönsüz büyüklüklerdir. Üzerinde vektör sembolü kullanmadığıma dikkat edin. Çarpı mesela burası kosinüs teta açısı. Teta burada paralel, ikisi aynı yönde, yer değiştirme yönünde kuvvet uygulandığı için teta burada sıfır ve dolayısıyla kosinüs teta'yı bir alıyorum. O zaman skaler yanlarıyla yazarsam yaptığım işi anlamam için kuvvet ile yer değiştirme delta x, x olarak düzeltiyorum, büyüklüğünü kastediyorum. Fx olarak hesaplarız. Diyelim ki siz bir cismi belli bir V sıfır hızıyla sürtünmeli bir bölgeye attınız. K sürtünme katsayısını ifade ediyor. Eğer sürtünme varsa zeminde K sıfırdan farklı diye ifade edilir, yoksa sıfır diye söylenir. İşte burada cisim V hızıyla atılırken yavaşlayıp bir süre sonra duracağı kesin. Burada onu durduran kuvvetin ne olduğuna dikkat edelim. Bu şekilde bir F S sürtünme kuvveti var. Hıza, hareket yöne, kaymaya ters olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada kuvvet iş yapar mı? Yapar. Çünkü yer değiştirme doğrultusunda. Yalnız sürtünme çarpı yer değiştirme delta x vektörel olduğunu unutmayalım. Kosinüs teta. Buradaki teta açısı kuvvet ile, yani sürtünme ile yer değiştirme arasındaki açı yüz seksen derece olduğu için yüz seksen derecenin karşılığı eksi birdir. İşte bu durumda eğer kosinüs teta eksi bir ise bunları skaler hale getirdiğin zaman demek ki sürtünme kuvveti harekete ters yönde negatif iş yapar. Aynı şekilde siz direkt buraya ters yönde kuvvet uygulasaydınız da yer değiştirme, sürtünme ile aynı yönde onu da yine eksi iş mantığıyla yazacaktınız. F S çarpı delta x olarak ifade ederiz. Bir diğer durum, bu trigonometrik karşılıklara belki matematikte alışkınsınız ya da bundan sonra alışabiliriz. Şu anki haliyle şöyle yine yazacağım düşünüyorum. F'i alıyorum, delta x'i alıyorum. Bildiğim ana ifadeyi uyguluyorum. F çarpı delta x çarpı kosinüs alfa kaç derece ise, örnek vermek istiyorum. altmış derece olduğunu sorun söylerse parantez içinde kosinüs altmışın bir bölü iki olduğunu söyleyecektir. F çarpı X çarpı bir bölü iki gibi hesabımızı bunun üzerinden yaparız. Bu açı mutlaka parantez bilgisi olarak verilecektir. Bir diğer durum, dördüncü durumda şu. Belli bir yönde hareket ediyor cisim. Kuvvet cisme dik uygulanmış. Sürtünme yok. Yer değiştiriyor doğal olarak hareketli olduğu için. O zaman F çarpı vektörel, yer değiştirme çarpı vektörel. Kosinüs şu anda kaç derece görünüyor? Kuvvet ile yer değiştirme arasındaki açı doksan derece. O zaman kosinüs doksan derecenin ne olduğunu biliyoruz? sıfır. Böyle bir durumda kuvvet eğer yer değiştirmeye dikse o fiziksel olarak kesinlikle iş yapmaz. Bu da önemli durumlardan bir tanesidir. Bununla ilgili daha önce iki bin on yedide birinci basamak sınavı, şimdiki haliyle T Y T dediğimiz Y G S sınavında soru gelmiş. Soru şu: yatay ve düz bir yolda hareket eden bir cisme hareketiyle aynı yönde uygulanan F T, dış kuvvet. Bizim cisme dışarıdan, ama dikkat edin hareket yönüne, yer değiştirmenin de dolayısıyla hareket yönünde böyle bir yönde olacağına dikkat edin. Bir süre sonra cisim diyelim ki şöyle bir noktaya varmış olsun. Hareket doğrultusunda yer değiştirmeyi tanımladınız. Dış kuvvet hareket yönüne dik yukarı yönde normal kuvveti, yani yüzeyin ağırlığından dolayı cisme zemin bir kuvvet etki görüyor. Oraya da aynı şekilde zemin cisme bir tepki gösteriyor. Tepki kuvveti olmak üzere F N normal kuvveti dediğimiz şey bu aslında. Ve ters yönlü harekete ters yönlü sürtünme kuvveti etki ediyor. Bizden istenen şey şu: cisim yatayda bir miktar yer değiştiriyor. Buna göre hangi kuvvetler fiziksel anlamda iş yapmıştır? İş yapması için neydi hatırlayalım. Mutlaka kuvvetin kendisi veya bileşeninin yer değiştirmeyle aynı doğrultuda, yani paralel olmuş olması lazımdı. Olumlu veya olumsuz iş yapar. Negatif iş veya pozitif iş. Enerji arttıran veya azaltan, ama mutlaka paralel veya paralel bileşene sahip olması lazım. Bu şarta uyan F dış kuvvet, bizim cisme direkt uyguladığımız paraleldir. Yani yer değiştirmeyle aynı doğrultudadır. Sürtünme yine aynı şekilde yer değiştirmeyle aynı doğrultuda, dolayısıyla iş yapar. Ama normal kuvveti yer değiştirmeye dik. Tıpkı onu merak ediyorsanız söyleyeyim. Ağırlık da var, o iş yapar mı? O da yapmaz. Çünkü ağırlık da düşey yere doğru ama yine doksan derecede duruyor. E, delta x yer değiştirmeyle. Durumu hatırlayalım tekrar buradan. Eğer kuvvet yola dik ise bu durumda kosinüs doksan sıfır olduğu için kesinlikle yer değiştirmeyle doksan derece yapan kuvvet fiziksel olarak iş yapmıyordu. O zaman normal kuvveti iş yapmamış olur. Sadece burada dış kuvvet ve sürtünme kuvveti iş yapmış olur. Bunlardan hangisi negatif iş yapar diye sorsam, Şart neydi? Harekete ters yönde uygulanan kuvvet negatif iş yapar. O halde sürtünme kuvveti negatif iş yapmış olurdu. Diğer bir sorum. Şekilde bir öğrenci çantasını sırtında sabit hızla taşıyarak okuluna gelmiş olsun. Fiziksel olarak iş yapar mı? Taşıdığı çantanın ağırlığı düşey yere doğru ama yer değiştirmesi X doğrultusunda, yani bu yönde. doksan derecelik açı olduğu için burada fiziksel olarak işten söz edemeyiz. Çantasıyla merdiveni çıkan öğrenci, çantasının ağırlığı nereye doğru? Düşey yere doğru. Ama yer değiştirme H ile ifade edeceğimiz yukarıya doğru. O halde çantaya yaptığı yer değiştirme ile çantanın ağırlığı birbiriyle aynı doğrultuda olduğu için öğrenci merdiveni çıkınca çantasını taşımak üzere iş yapar. Çantasını tekerlekli sistemle sürükleyen bir çocuk ne yapıyor? Buradaki çantayı yatayda yürütüyor. Çanta böyle bir yer değiştirme yapmış oluyor. Ve onu yer değiştirmesi için F kadar kuvvet var. Demek ki mutlaka yatay sağ artı x yönde gitmesi için bir kuvvet uygulaması lazım. Kuvvet ile yer değiştirme aynı doğrultuya düşebilir. Dolayısıyla bu nedenle bu iş yapmıştır. Bir halterci halterini yerden yukarıya bir miktar kaldırırsa iş yapar ama burada söylenen şeye dikkat edin. Halter ile yürüyen spor insanı. Halterci sağa sola yer değiştiriyor. Yer değiştirme x eksende ama halterin ağırlığı düşey yere doğru olduğu için burada fiziksel olarak herhangi bir iş yapmış değildir. O halde bu soruda cevabımız iki ve üç olacaktır. Bu soruda cisme yirmi metre yer değiştirme yapılıyor. Yapılan iş kaç Newton metredir? İş yapılabilmesi için ne olması lazımdı? Kuvvetin yer değiştirmeye paralel. Yer değiştirme yaptırıldığını söylüyor ve yer değiştirmenin büyüklüğünde soru yirmi metre olarak ifade etmiş. Buna göre yaptığımız iş kuvvet çarpı yer değiştirme büyüklüğü x diye ifade edeyim. kırk Newton çarpı yirmi metre, buradan sekiz yüz Newton metre olarak ifade etmiş oluruz.